Hayatından çıkması çok daha iyi olur. Sana hiçbir yararı olmadı Ranvir.
Bundan sonra sadece sen ve ben var. Artık biz yok.
O benim kız kardeşim gibi. Evet, kardeşim gibidir.
Eskiden herkes sana ne derdi? Hatırlıyor musun ha? Keşke efendinin öz kızı olsaydın. En azından babandan sadık olmayı öğrenirdin.
Ne yapacağım? Güvenini nasıl geri kazanacağım?
Her karı koca arasında kavga olur hanımlar. Saymakla bitmez. Ama bir yere kadar. Çünkü ben bir süre sonra saymayı bırakmıştım.
Evet teyzeciğim, ama kocanın eli kalktı mı bir kere onu durdurmak imkansızdır.
Yani?
Demek istediğim şu, kocam bana el kaldırdığı zaman kesinlikle sessiz kalmıyorum, ona cevap veriyorum. Öfkemi göstermekten çekinmiyorum. Bana vurursa ben de ona karşılık veriyorum.
Sahi mi? Ne diyorsun sen?
Evet. Uzun lafın kısası, siz de kocalarınıza karşılık vermelisiniz. O zaman kocalarınız süt dökmüş kedi kadar uslu olur.
Canım, senin kocan zaten süt dökmüş kediden farksız.
<laughs> Evet öyle teyzeciğim. Al işte hurma yaprağın hazır. Senin için güzelce sardım.
Sen daha taze gelin olduğun için sana elini kaldırmaya kalksa bile ona cevabını verirsin.
Yani?
Demek istiyor ki karısı olduğunu daha ilk günden unutmamasını sağlarsın. Hizmetçisi olmadığını gösterirsin. Anladın mı? <laughs>
Yenge? Yenge sen burada. Biz de aramızda şakalaşıyorduk. Bir şey mi lazım? Söyle lütfen. Ben hemen hallederim.
Hayır, bir şey istemeye gelmedim. Gel, otur. Otur.
Tamam.
Şey, ben de sohbete katılmak istiyorum.
Yenge, sen bizimle mi oturacaksın?
Ne olmuş ki? Ben de sizin gibi bir insanım işte.
Bizim gibi mi? Hayır yenge, sen benim hanımımsın. Ben senin hizmetçinim. Yani biz nasıl aynı olabiliriz ki?
Evet, senin hanımınım ama bundan önce ben de kadınım. Ve benim de benzer sorunlarım var. Yani kocamla ilgili. Yani sizden bir farkım yok.
Aa, senin de mi aynı sorunun var? Sana bağırıyor mu? El mi kaldırıyor ha?
Veya seninle konuşmuyor, sorduklarına cevap vermiyor mu? Bunun bir adı vardı.
E, sessiz işkence.
Aa,
Sanırım psikolojik işkence de diyorlar.
evet, senin sorunun bu mu?
E, peki niçin yapıyor bunu? Hayatında başka biri mi var yani?
Hayır.
Şarman bizden şüpheleniyor. Ben her şeyi anlattım ama o hala...
Of Ranvir. Ne olacak şimdi? Keşke Şarman'a gerçeği açıkça söyleseydin. Niçin o gece otel odasında seninle olduğumu? Bunu neden sır olarak sakladığını anlamıyorum.
Çünkü kimseye böyle bir açıklama borcum yok.
Ranvir, bazen seni anlamakta zorlanıyorum. Ne oldu sana böyle? İyice karmaşık biri oldun. Eski Ranvir değilsin sen. Hem Ishaani'yi seviyorsun hem de onu evden uzaklaştırıyorsun. Şimdi de bana yalan söylüyorsun. İstediğin neyse bunu açıkça yap. Gerçeği söyle ve dürüst bir hayat yaşa.
Yeter Ritika. Bu benim hayatım. Ben onu nasıl istersem öyle yaşarım. Kimsenin aklına ihtiyacım yok. Ben yapmam gerekeni biliyorum.
Kocam bana güvenmiyor.
Ne söylesem, ne yapsam boşuna. Gerçeği kanıtlarıyla ortaya koydum. Ama o bana güvenmek istemiyor.
Seni çok iyi anlıyorum. Bu ciddi bir sorun. On evli kadından dokuzu bu güven sorununu yaşıyor maalesef. Kadın gerçeği söylese bile kocası hala yalan diyor.
Yani doğruyu söylese de sana göre bu yalan. Bence sen kendini kandırıyorsun. Kendine sor bir kere. Adını duyduğun zaman ne hissediyorsun? Ondan nefret ettiğini düşünüyor musun? Gerçek şu ki sen onu her gördüğünde birlikte geçirdiğiniz o güzel anları hatırlıyorsun. Ona baktığında gözlerinde aşk var sadece. Sen ne kadar saklamak istesen de bunu daha ne kadar sürdürmeyi düşünüyorsun? Ne zaman kötü adama oynamayı bırakıp ona olan sevgini göstereceksin? Çünkü gerçek bir gün ortaya çıkacak Ranvir. Ishaani ve onun için yaptığın her şeyi herkes öğrenecek. Bu imkansız Ranvir. Ishaani'yi senden uzak tutmayı başaramayacaksın. O gün geldiğinde Ishaani'nin aşkı kazanacak. Çünkü Ishaani'nin gözlerinde gördüğüm sevgiyi bugün senin gözlerinde de görüyorum. Ranvir, senin nefretin hükümsüz ama Ishaani'nin sevgisi gerçek.
Birçokları kocasının emin olmasını sağlayabilmek için maalesef bir sürü testten geçmek zorunda. Ben ne yapmalıyım? Ranvir'in güvenini kazanmak için hangi testten geçmeliyim?
Hayır yenge. Böyle şeyler düşünme lütfen, unut bunu. Yaşadığımız zamanda bütün bunların bir şeye faydası yok. Şüphe bittiğinde, şüphe ortadan kalktığında her şey yoluna girecektir.
Şüphe bittiğinde mi?
Evet.
Her erkek böyledir. Kafasında şüpheler vardır. Bunu ortadan kaldırınca da gerisi kolay. Kabul ediyorum, bu kolay değil. Benimkini şüphelerinden arındırmak otuz yılımı aldı. Ve bu cesaret isteyen bir şey.
Ah,
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.